Hepinize merhabalar çocuklar. Bugünkü etkinliğimizde sizlerle birlikte çok güzel bir oyun daha oynayacağız. Malzemelerimiz kürdan ve haşlanmış nohut. Biz bu kürdan ve haşlanmış nohutları birleştirerek çok güzel şekiller yapabiliriz. Ben daha önce yapmıştım. Şimdi de bir kez daha yapacağım. Siz de tabii ki evlerinizde oyun hamurlarınız ile yuvarlak toplar yapıp kürdanlarla birleştirerek çok güzel şekiller oluşturabilirsiniz. Ben şimdi ev yapıyorum. Kürdanları ve nohutları birleştirerek. Böylelikle ben oyunumu tamamlamış oldum. Sizler de evlerinizdeki kürdan ve oyun hamurlarınızla minik toplar yaparak bu oyunumuza katılabilirsiniz. Hoşça kalın.